Kaç litre aldı? Kaç para oldu?
İşim yok.
Hatıra hatıra.
Ne o da Türkiye'de.
Baba şu tohum var ya.
Hatıra kalacak bize. Çekinme yani bir şey yok yani.
Sen Türkiye'den sen ne yoldaşın?
Evet. Biz Türkiye'den mi geliyoruz? Yani hatıra kalacak bize.
Kaç kuruş burada şu anda?
Burada alan 3 kuruş olur. 3, 3 lira, 3 lira.
30 kuruş. 3 lira.
Bizim başımıza. Evde Türkiye'den yoldaşım var.
Boşalt.
Dolmaya başladı.
Ben 500 bin var sen gidip özü desən
Tam da dolmaya bak.
Arkadaşlar şimdi parasını ödeyeceğiz. Türk parasıyla ne kadar tutacak göreceksiniz.
Evet. Depomuz doldu.
Ee, burada litre değil kilogramla veriliyor gaz.
Türkiye'den gəlsin Ahmetler.
Şu anda 9 kilo aldı değil mi?
9 kilo.
Evet gördüğünüz gibi litre değil arkadaşlar.
9 kilo.
Kiloyla veriliyor.
Oha. Kilo ile veriliyor.
9 kilo 0.70. 9 kilo
0.70.
9.9.0.7 yani 3 9 9 kaç para tuttu bu?
2 kuruş 90 2 kuruş 2 2 lira 90 kuruş.
2 lira 90 kuruş tuttu arkadaşlar. 9 kilogram gaz 2 lira 90 kuruş depomuz doldu.
İran pulu 5900.
5900. Bakın parayı da şimdi vereceğiz. Bunun hangisiydi bu?
Yok, o çok, o çok büyük, büyük, büyük.
Bir daha ver ver
O çok büyük.
Şimdiden
Başka?
Biri ben bir para olarası. Oradan alsın. Alınsan bunlar İran var.
Məşdər minliyim var. Minli.
Öz parası çıkar, çıkar parası.
E, Türk parası.
Parası var mı?
He.
Var var.
Ama demir para var.
Yani parası var.
1 lira, 1,5 lira.
5 lira da var bende ya. 5 lira da var.
Şu 2 lira.
Hepsi hepsi gaz, hepsi 9 kilo gaz mı?
Bak bu 3 lira.
3
Arkadaş 3 arkadaşlar 3 lira.
3 lira da yok mu? 10 kuruş alsın.
3 liranın altında 10
Türkiye pulunda bu 9 min, 5 min.
O 6 bin.
He, o altı.
Dəmir. Bizim də dəmir pulu atıldı.
Evet, burada 3 lira var.